Gönül Dostu kanalından herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta balığa gidiyoruz. Bakalım arkadaşlar. En son balık tutamamıştık. Bakalım neler olacak, nasıl maceralar bizi bekliyor. Umarım iyidirsiniz. Saatimiz 8 gibi.
Kolay gelsin. Arkadaşlar saatimiz 9 oldu. Arkadaşlar sanki şu oltaya vuruyor gibi. Ama emin olamıyorum. Daha. Yani oynuyor mu artık? Arkadaşlar şimdi buradan iki tane olta attım. Biri uzak, biri yakın arkadaşlar. Deniyoruz. Yani uzakta mı ilk gelecek, yakında mı daha çok vuruş olacak falan. Şimdi şuraya bakacağım arkadaşlar tekrar. Şu kamışların arkasına bir gideceğim arkadaşlar. Oraya bir tane atmam lazım. Bakalım arkadaşlar. Acaba orası nasıl olacak? Ne durumda? Atılacak gibi mi? Atılmayacak gibi mi? Arkadaşlar şu arka taraflarda eskiden benim büyük balık aldığım noktalarım vardı. Su çok yükselmiş arkadaşlar. Oraya gidemedim arkadaşlar. Olta atamadım. Gittim baktım da. Yani bayağı da bir gittim kamışların arasından. Şurada arkadaşlar kamışların arkasıydı. Ama su yükseldiği için o arka boşluk şu an suyun içinde kaybolmuş arkadaşlar. Bataklıklar öne doğru gelmiş. Bir o kadar daha gittim arkadaşlar. Yani yine arkası boşluk, bir yere çıkamadım. Tamamen arkadaşlarım bir türlü hani kıyı gelmiyor arkadaşlar. Kamışlar, kamışlar ve bataklık. Buradan bir olta attım arkadaşlar. Şöyle. Doğru düzgün olta atacak yer de kalmamış ama attık yine. İyi kötü işte. Bakalım arkadaşlar. Saat 9.30 gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi ateşimi yakacağım. Arkadaşlarım bir çayımı içeceğim. Kahvaltı yapmadım daha. Kahvaltımı yapacağım arkadaşlar.
Evet, çayımızı yapıyoruz arkadaşlar. Saat 10'a doğru geliyor. Hızlandıralım şöyle biraz. Arkadaşlar bu tarafa doğru 3 nokta var burada. Üçü de birbirine yakın. Olmazsa oraları deneyeceğim arkadaşlar. Tabi belli olmaz. Baktığınız burada 20 dakikaya ne olacak? Belki de benim gitmemi gerektirmeyecek. Bugün arkadaşlar böyle tek bir yerde av değil de yakın noktaları, yakın ayrı noktaları geze geze herhalde av yapacağıza benziyor arkadaşlar. Bilemiyorum. Ben zaten kararsızdım. Ne zamandır buraya gelmedim diye buraya bir göz atayım dedim de hiç yok. Yani bura olta atlası kalmamış. Su çok yükselmiş. Karşı taraf vardı. Oraya da gitmedim arkadaşlar. İleride bir yer var arkadaşlar. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Oranın da işte etrafında ağaçlık, gölgelik yok. Ama olta atacak yeri çok. Burada da olta atacak yer kalmamış. Yer yok. Ağaçlık, gölgelik var. Yani işte birinin bir açıdan olumlu tarafı var. Öbürünün başka bir açıdan olumlu tarafı var. Tabi genel olarak değerlendirdiğimizde bizim amacımız balık yani. Sonuç balık. Nerede balık çıkarsa oraya gideceğiz. Hani bizim keyfimiz, konforumuz balıktan sonraki seçenekte arkadaşlar. Öncelik balık. Yani sizlere video çıkarabilmek, o oltanın balığın takıldığı anı, vuruşunu alabilmek, o balığı çekerken alabilmek. Kahvaltıyı yapacağım. Kahvaltıya kadar da arkadaşlar vurmazsa öbür tarafa gideceğim. Öbür tarafta şimdi ne durumda bilmiyorum. Buraya göre oranın otu, çalısı, çırpısı yok. Müsait de acaba ne durumda? Bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar çayımı içiyorum. Tam video açayım açmayayım mı diye düşünüyordum. Bir 15 dakika önce kontrol ettim şu oltaları. Şu oltada bir vuruş oldu arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim. Yani hani bir çan sesi duyurdu bize. Arkadaşlar bir vuruş var arkadaşlar. Şöyle bir tane tın güzel bir vuruş duyduk arkadaşlar. Saat 11.30'a geliyor. Şimdi ben çayımı içtim. Yok arkadaşlar, buradan gideceğim. Karar verdim. Bakalım şimdi oralar da nasıl oldu acaba? Şimdi su yükseldi. Ben oraya en son su normalken gitmiştim. Şimdiki hali nasıl acaba? O tepecikler vardı. Onun altında biraz çukurda kalan su o kıyı güzel bir kıta sahanlığı oluşturuyordu. Şimdi öyle mi? Değil mi? Hani ne durumda bilmiyorum. Ama buradan iyi olduğunu düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar. Şimdi birazdan çıkacağım. Hemen oltaları çekeceğim. Eşyalarım zaten hali hazırda. Arkadaşlar şu oltamızda bir vuruş var. Gıdıklıyor da. Daha tam almadı herhalde arkadaşlar. Bir şeyler var arkadaşlar bu oltada.
O tomik momikleri ben onlar hayatta ağzıma sürmüyorum. İlla yiyeceksin. Diyeceğim.
Sana ikram ediyorlar.
Arkadaşım ben yemiyorum ha. Büyük sada kesek yok abi, o lezzetli olmuyor diye.
Oluyor da yapmasını işte.
Onlar Suriyeliler şeyi seviyor.
Mısır unuyla falan. Neyi?
O istersen var ya, yemesini memesini, şülü.
He. He.
Onlar seviyor.
Yumuşadı Yunus, bakma.
He.
Kulak asma.
Mahalle güzel.
<laughs> Ben ne zaman gelsen Yunus burada ya. Yani şeyi komik ha. Hiç önceden yani planlı değil.
Ya işte değil mi ya, bıçak buradaydı ha.
Bıçak almaya geldin he.
Gel yemek yapam, yemek ye.
Yok sağ olasın.
Vallahi hep beyaz balık.
He. Aynen. Kaç sene önce dediğim.
Yarı yolda dedim alasın. Çok oldu ya bir bu araba o zaman 14, 15, 13 sene 14 sene o zaman bu araba yoktu.
He.
Beyaz bir arabam vardı o zaman.
He. Yunus'um sen git. Ben çıkacağım yarım saate.
Vallahi gel yemek ye.
Vallahi sağ olasın.
Çay koyam. Vallahi.
Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Tamam bir gün gel yanıma.
Bende ne var?
Bir gün gündüzden gel.
Tamam. Tamam.
Gel tekneyle beraber balığa çıkalım.
Olur. Ben olta da atarım.
Numaram var değil mi?
Arkadaşlar. Çocukluk arkadaşım gidiyor. O da tekneci arkadaşlar. İşi bu yani.
Ekonomik balıkçı. Ufak tefek vuruşlar var. Şimdi ben bir yere daha gideceğim arkadaşlarım. Artık ondan sonra son noktam da herhalde ora bugün içinde. Üçüncü yerimiz olacak. Orada da bir atacağım, bakacağım. Geldi geldi gelmedi. Bugünü kapatacağız artık. Arkadaşlar, şimdi bir konuya değineceğim. Arkadaşlar biz Yukarı Fırat'la Orta Fırat'ın kesişim bölgelerinden birindeyiz. Yani kaynakların, doğal kaynakların sonradan üstüne baraj geldikten sonra devasal metrekareleri kaplayan suların coğrafyasındayız. O coğrafi kaynağa yakınız arkadaşlar. Şimdi ben mesela artık büyük balık peşindeyim arkadaşlar. Büyük balık tutmak istiyorum. Yani mesela hani bu İç Anadolu'da, daha biraz batıya doğru, Orta Anadolu, haritadan daha bile sol tarafa doğru, orta ve sol tarafta ki gibi hani küçük çaplı, ufak çaplı barajlar değil arkadaşlar buralar. Hani böyle bir coğrafi noktanın, üçgenin içindeyiz. Yanında, yakınındayız arkadaşlar. Biz niye büyük balık tutamayalım ki, tutmayalım ki? Yani büyük balıktan kastım. Benim şu ana kadar tuttuğum en fazla 6-6,5'tur. He tuttuk. Yani 8, 10, 9. Kimilerini belki daha fazlaydılar. Bilmiyorum. Yani tartmadıklarımız da var. Onları listeye almıyorum arkadaşlar. Hani tartmış, iyi kötü belli olan balığım 6, 6,5. Rekorum öyle diyelim. Arkadaşlar yani burada eskiden büyük balıklar vardı arkadaşlar. Hala da var. Yani ben inanıyorum. Ha, eskisi kadar yoktur. Eskisi kadar yokturdur ama büyük balıklar var arkadaşlar. Eskiden daha çoktu tabi. Bitiriyorlar sağ olsunlar. Ne yazık ki. Acı, acı. Acı bir şey. Ne yazık ki. Acı bir şey. Yani şimdi ben artık mesela özel büyük balık için de oltalar yaptım arkadaşlar. Ona uygun yem takıyorum. Mesela benim dalgıç bir tanıdığım var. 2014 müydü diyor, 15 miydi diyor. Yok pardon. 2017 miydi diyor, 18 miydi diyor. Ya öyle bir şey, tam emin değilim. Dalgıç zaten.
DSİ'de. Adam diyor ki ben diyor kendimin 2 katı büyüklüğünde balığı gördüm diyor arkadaşlar. Bir yerde görmüş arkadaşlar. Yalan söylemiyor. Hani oltacı değil. Yalana borcu yok. Yani çok şey geliyor. İnanılması güç geliyor. He, pullu muydu dedim sazan. Yani aynalı mıydı? Hani sazan mıydı? Kurşun balığı dediğimiz bir balık var bir de bizim burada. Kurşun muydu dedim. Vallahi onu bilmiyorum ortak dedi. Vallahi onu bilmiyorum kardeşim dedi. Yani ben kendimin 2 katını gördüm. Korktum dedi, hatta ürkmüş. Yani ondan uzak yüzmüş. Kaçmış direkt kıyıya. Ha bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela şimdi ömrü boyunca işte 2 kilonun 3 kilonun üstünde mesela balık tutmayanlar için mesela o 5 kiloluk 7 kiloluk balık mesela onlara 15-20 kilo gibi geliyor arkadaşlar. Hani o çok yani martaval atanlar da var da genelindeki martavaldan değil. O tuttukça tarttıkça göz alışıyor, el alışıyor, ruh alışıyor ona arkadaşlar. Mesela ilk 4 kilo, 5 kilo, mesela 6 kilo, 7 kilo balık, yani adam 7 kilo balık tuttuğu zaman sanıyor ki hani 16 kilo, yani iki katı gibi düşünüyor. 10 kiloluk tuttuysa 20 kilo diyor, 30 kilo diyor, o diyor böyle bu kadardı, şu kadardı, eni böyleydi falan. O büyük geliyor arkadaşlar. Hani evrensel olarak mesela balık dediğimiz işte porsiyonluk ölçüsüdür ya. Hani onun üstü, onun üstü, onun üstü artık insan böyle ilk başlarda kolay kolay kabullenemiyor. Alışık olmadığı için. Hani belli başlı bir göz aşinalığı var arkadaşlar. Hele bir de bunu insan kendi tuttu mu onun o zevkinden, heyecanından da büyük söylüyor arkadaşlar. Martavalcıları yani bir kenara ayırıyorum. İnsana büyük geliyor arkadaşlar. 5 kiloluk balığa mesela 10-15 kilo diyor. Hakikaten de öyle sanıyor yani saf duygularla. Ama öyle değil. Mesela 10 kiloluğu görse 30 kilo der. Yani ilk başlarda öyle oluyor arkadaşlar. Bu sularda benim büyük balıktan kastım 10'un üstü arkadaşlar. Yani 10 kilonun üstü 15, 20, 22. Yani 26, 27, 30. Niye nail olamayalım ki? Yani nail oluruz. Eskisi kadar yok. Ben de farkındayım. Ama bu barajlarda, bu sularda var arkadaşlar. Orta Fırat, Yukarı Fırat, yani bu Karakaya Barajı'nın farklı farklı uçlarında balığın yer yaptığı noktalar var arkadaşlar. Yani mesela benim arkadaşım var.
38 kilo 800 gramı diyor ben tuttum diyor. Tartmış. Ben görmedim, yanında değildim ama yalan söyleyecek biri değil. Fotoğrafı varmış, görenler varmış, bilenler varmış onu. Şimdi mesela çoğu kişi ona inanmıyor. Mesela çoğu kişi bu suda işte 20 kilodan mesela fazla balık olduğunu düşünmüyor. Ya da işte 15'ten daha fazla. Yok diyor yani sallıyor diyor. Çünkü görmemiş, tutmamış yani. Tabii o balık bir de kolay kolay <laughs> yani her yerde çıkmıyor ki. Her atmada o balık gelmez ki zaten yani. Her atmada 15-20 tutsan zaten bu işi başardın say. Yani bunun arkasından seni sürükleyecek macerası, süreci, serüveni nerede kalacak o zaman? Yani her gelmede 15-20 aldığın zaman yani kolay erişilememesi zaten güzel. Bu benim fikrim. Yani kolay erişmeyeceksin zaten. Yani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ben de arkadaşlar yani o balıkların peşindeyim. Yani mesela 6,5 kilo, 6-6,5 rekorum diyorum. He, yanımda beraber ekürülerimizle gittiğimiz avlarda da 10'u gördük. 9-900'ü gördük. O ben yaklaşık 10 yıl oluyor bir balık tutmuştuk bir yerde. Belki ondan da fazlaydı ama tartmadığımız için onu tuttum saymıyorum arkadaşlar. En az 8'i vardı yani 8-9 vardı da bilemiyoruz ki. Yıllar önce. Hatta suyu, yöresi, avlağı da pek temiz olmayan bir yer. Onun dışında arkadaşlar yıllar önce mesela feribot battı. Feribotun içindeki araçları kurtarmak için gelen dalgıçlar da diyordu ki araba büyüklüğünde balıklar var diyordu. He, o feribot ne zaman batmıştı? Hangi yılda? En yeni 2002-2003. Bence de hani hissediyor insan onu. Yani çünkü eskisi kadar duymuyoruz. Yani kulaktan kulağa yayılır o bilirsiniz. Eskisi kadar yok ama yine bir yerlerde var. Yani o balıklar var arkadaşlar. 15, 20, yani 22. Artık bunların peşindeyim arkadaşlar. Bunları tutmak istiyorum. Hani öyle küçük, ufak, yapay bir gölet gibi bir şey değil. Doğal kaynak. Orta Fırat, Yukarı Fırat. Yani bu üçgenin arasındayız. Yani niye tutmayalım ki, değil mi? Zaten yakala bırak bizimki arkadaşlar. Ben %1, 2 balık alıp eve götüren birisiyim yani. Benim amacım eti değil, yemek değil. He, bir gün birisi ekürü olmuş bana. Yanımda gelmiş. Balığı da çok seven biriymiş. Çok ısrar etmiş de onu alıkoymuşum. Ona hediye amaçlı. Hatırına yani.
Ben onlara bile yani ısrar ediyorum. Diyorum sana bak, çarşıdan, balıkçı pazarından ve benzer yerlerden balık alayım ama bu balığı geri salalım lütfen falan. Yok ben illa bunu istiyorum işte, tuttuğunu yemenin zevki ayrı. Haklılar, doğru yani, evet tuttuğunun yemenin zevki ayrı tabii ama ya ne bileyim artık biz onları açtık mı? Yani bizden geçti mi? Zamanında yedik, tuttuğumuzu da yedik ettik de yani öyle ben artık kolay kolay balık almıyorum arkadaşlar. Almama taraftarıyım yani. Ha alınır, zamanı gelir alınır tabii yani. Alınabilir. Hani alınacak balık da yani 3 kilonun en minimum 3 kilonun üstü, 5-6 kilonun üstü, 4'ün üstü yani 5 falan alınır. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani bakalım arkadaşlar, artık büyük balık tutmak istiyorum. Yani büyük balıkların peşindeyim arkadaşlar ben. Ya gün oluyor hiç tutamıyorsun tabii. Yani gün oluyor orta şeker tutuyorsun. Gün oluyor irili ufaklı tutuyorsun. Gün oluyor ortanın üstü tutuyorsun. Gün oluyor devasal tutuyorsun. Yani hep işte 5 ve üstüne devasal diyoruz işte. 4,5, 5 ve üstü devasal. Ama ben daha devasallar tutmak istiyorum. Devasalın devasalını tutmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Yani inşallah tutarız. Umarım o sırra da ereriz. Arkadaşlar bu oltamıza bir vuruş var. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Bakın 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 hoplatıyor. Evet işte istediğim. İşte istediğim sahneler. Hadi bir daha. Oradasın biliyorum. En sonunda aldın var ya.